Sunumumuz Doktor Öğretim Üyesi Eşref Akmeşe hocamızın Yakın Dönem Türk Sanat Filmlerindeki Nihilist Temayüller. Hocam buyurun.
Sayın Başkan, Sayın Hocalarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ee, şöyle bir paylaşayım ekranı. Ee, bu konuyu niye seçtim? Ee, bu konuyla ilgili literatürde aslında e, fazla bir e, yayın yok. E, Bülent Diken'in Nihilizm adlı bir kitabı var. E, söz konusu kitapta e, Nuri Bilge Ceylan'ın İlk Günler filmi üzerinden e, bir nihilizm çözümlemesi yapılıyor. E, aynı zamanda iki bin on yedi yılında e, Ege Üniversitesi İletişim Fakültesi bünyesinde yapılan e, Ulaş Işıklar tarafından yapılan e, otör yönetmenlerin filmlerinde e, birey temsilleri ve nihilizm e, çerçevesinde yapılan bir doktora tezi var. Onun dışında e, nihilizmi e, Türk sanat filmlerinde inceleyen fazla bir çalışma yok. E, bu nedenle bu konu e, ilgimi çekti. E, öncelikle bir e, nihilizm e, tanımı yaparsak, e, şöyle bir e, nihilizm tüm değerlerin temelsiz olduğu ve hiçbir şeyin e, bilinemeyeceği veya iletilemeyeceği inancıdır. E, genellikle aşırı karamsarlık ve varoluşu kınayan radikal bir şüphe, e, şüphecilikle ilişkilendirilir. E, Latince bir e, kökenden kaynaklanıyor. E, Latince nihil yani hiçten türeyen nihilizm, olumsuzluk ve boşluğu, bütün değerlerin reddini ve hiçbir şeye inanmamayı ifade ediyor. E, kavramın e, ilk kullanılışı Friedrich e, Jacobi'den e, başlıyor ve e, Jacobi nihilizmi, aşkın idealizmi eleştirmek için e, kullanılıyor. E, yine kavramın popüler, popülerleşmesi e, Turgenev'in Babalar ve Oğullar e, adlı romanıyla e, başlıyor. E, zaman kısıtlı olduğu için o romanın içeriğine girmeyeceğim. E, felsefi boyutuyla nihilizm, e, insan dünyasının objektif bir anlamı ve değeri olmadığını e, savunan görüşler toplamıdır. E, Tanrı yoksa objektif bir e, ahlak bilinci olamaz. Dolayısıyla bir değer sistemi olamaz. E, bunlar olmadan bir eylemin diğerinden iyi veya kötü olduğu iddia edilemez. İnsanoğlunun varoluşu bu nedenle anlamsızdır. E, burada görüyoruz ki e, nihilizmin e, anlamsızlıkla ilişkisi e, tanrısız bir e, dünya söz konusuysa e, sabit ya da geçerli bir e, anlamın olamayacağı yönündedir. Yine nihilizm tartışmalarında önemli bir e, tanım e, Deleuze tarafından yapılmış. E, nihilizm e, yaşamın değeri ve yadsınmasıyla ilişkili bir kavramdır. E, nihilizm sözcüğündeki nihil var olmayanı değil, e, hiçliğin bir değerini ifade eder. Yaşam yadsındığı ve değersizleştirildiği ölçüde e, bir hiçlik değeri alır e, gibi bir e, saptamada bulunmuş Gilles Deleuze. E, nihilizmin birkaç farklı şekilde e, anlaşıldığını görüyoruz. Bunlardan politik nihilizm mevcut tüm siyasi, sosyal ve dini düzenin yıkılmasının gelecekteki herhangi bir gelişme için bir ön koşul olduğu e, inancıyla ilişkilidir. Yine etik nihilizm e, mutlak ahlaki veya etik değerlerin var olma olasılığını reddeder. E, varoluşçu nihilizm yaşamın içsel bir anlamı veya değeri olmadığı fikridir ve günümüzde kelimenin en yaygın kullanılan ve anlaşılan anlamıdır. Zaten bizim e, Türk sanat filmlerinin, e, filmlerinde yansıyan e, boyutu da bu e, varoluşçu nihilizm e, boyutudur. E, yine e, nihilizmin Batı felsefesindeki izlerinin sofistlere kadar dayandırıldığını biliyoruz. Doğu felsefesinde ise e, Budist öğretilerle ilişkilendiriliyor. E, yine e, Alman filozof e, Arthur Schopenhauer'un e, Budizm'den etkilendiğini ve bu temelde e, karamsar e, dünya görüşünü temellendirdiğini e, biliyoruz. E, buralarda fazla e, zaman kaybetmek istemiyorum açıkçası. E, sadece e, bir genel e, hatlarıyla bir e, değinmek istedim. E, aşırı şüphecilik ve görece terimiyle tartışılan e, yirminci yüzyılın e, büyük bir bölümünde hayatın anlamsız olduğu inancıyla ilişkilendirilen nihilizm, e, varoluşçuluğa gel, geldiğimizde e, dünyanın anlamsız veya varoluşun amaçsız olduğu fikriyle e, başlatılıyor. Bu durum göz önüne alındığında varoluşun kendisi, tüm eylem, ıstırap ve duygular nihayetinde anlamsız ve boş bir noktaya e, evriliyor. Çünkü e, Dostoyevski'yi hatırlayalım. E, Tanrı yoksa her şey mübahtır. Yine Tanrı yoksa e, her şey anlamsızdır diye biliyor e, kimi nihilistler. E, felsefi düzlemde ontoloji, metafizik ve epistemolojinin yadsınmasını içeriyor nihilizm. E, yine e, metafizik nihil, e, nihilizm gerçeğin radikal ve kategorik olarak reddedilmesi anlamına geliyor. E, dolayısıyla gerçeğin bilinmesinin imkansızlığına vurgu yapılıyor. Etik nihilizm ise e, bir temel e, bir temele dayandırılabilecek objektif bir değerin varlığının radikal olarak e, reddedilmesi anlamına geliyor. E, Çok az sayıda filozof kendilerini nihilist olarak tanımlamış. Ama nihilizm genellikle e, Nietzsche ile ilişkilendiriliyor. E, neredeyse Nietzsche ve nihilizm e, yan yana sürekli anılıyor. E, Nietzsche'nin de önemli bir saptaması var e, nihilistlerle ilgili. E, Nietzsche'ye göre nihilist dünyayı sanki olmaması gerektiği gibi bir dünyaymış gibi ve olması gerektiği gibi bir dünya yokmuş gibi yargılayan insandır. E, bu görüşe göre varoluşumuzun hiçbir anlamı yoktur. E, bu durum aslında e, yaşamı e, anlamlandırma ve değerleri yeniden değerlendirme gibi sorunları e, gündeme taşıyor. E, yine Nietzsche açısından e, üzerinde durulması gereken önemli e, noktalardan biri de nihilizmin etik karakter.
Eşref Hocam, çok özür dilerim ama e, isterseniz filmlere geçebiliriz.
Tamam hocam.
Çünkü fazladan vaktimiz...
Peki hocam. Aslında bu e, bu kavramsal çerçeve birçok yerden edinilebilir. Dolayısıyla ben biraz hızlandırmak adına ki e, yakın dönem sinema ve sanat sineması bölümünü de biraz hızlı, daha doğrusu hemen geçiyorum.
Tabii, evet. Tamam.
E, şimdi biz
Yani vaktimiz olsa hiç sorun değil. Uzatırız. E, tamam.
anlıyorum hocam, e, süreyle biraz aşma riski var. E, Türk sanat filmlerinde nihilist eğilimler dediğimiz zaman bin dokuz yüz doksanlara gitmemiz gerekiyor.
Tamam.
doksanlarda aslında bu otör denilen yönetmenlerin filmlerinde bu tür izleklerle karşılaşıyoruz. Ve e, e, varoluşçu felsefeden etkilenen Ömer Kavur'la aslında biraz başlıyor. Daha sonra e, Zeki Demirkubuz, Nuri Bilge Ceylan, Tayfun Pirselimoğlu gibi otör kabul edilen yönetmenlerin filmlerinde bu izlekler görünüyor. Özellikle varoluşçu felsefeden etkileniyorlar. Ee, ve daha sonraki süreçte bu bir ekole dönüşüyor ve e, bu ekol e, yakın dönemde yeni e, yönetmenliğe yeni başlayan, yeni filmler e, çeviren e, yönetmenlerin filmlerine de yansıyor. Ben bu e, çalışma için iki filmi e, seçtim. iki bin on yedi yapımında iki film. Bunlardan birisi e, yönetmen Emre Yeksan'ın e, filmi. Senaryoyu da Ahmet Büke ile birlikte yazmışlar. E, bu filmde de adeta Heidegger'in dünyaya fırlatılmışlık metaforunu e, anlatan bir film. E, Selim adındaki karakter sanki hayata yeni başlıyormuşçasına, İzmir'de e, hayatı yeniden keşfediyormuşçasına her şeye böyle e, keşfedercesine bakıyor ve e, bir e, yaşama bir anlam verme sorunu e, yaşıyor. Ve e, içerik, içeriğin yanında e, kameranın kullanımı da o anlamsızlığı, o fırlatılmışlığı e, yansıtıyor. E, adeta dünyaya fırlatılmış bir varlık olarak Selim'i görebiliyoruz. Biraz da o e, Heidegger'in sözünü bize somut bir şekilde e, hatırlatıyor. Her şeye yabancılaşan bir e, erkek karakter. E, hızlı geçiyorum. Yine e, iki bin on yedi yapımlı Pelin Esmer'in e, İşe Yarar Bir Şey adlı filmi. E, bu filmde e, yine yaşamın e, hızlı bir şekilde geçtiğini, e, iki kadın karakterin e, deneyimleri çerçevesinde ve e, yatalak bir e, erkek karakterin e, ötenazi, istem, e, ötenazi istemini görüyoruz. Ve o kadar e, bu ötenazi istemi o kadar estetize ediliyor ki e, insan e, için ölüm ve yaşam arasındaki anlam ve anlamsızlık e, sorunu e, tartışılmaya açılıyor. E, yaşam ne kadar anlamlı, yaşanmaya ne kadar değer, yaşamın ne kadar değeri var, ölümle yaşam arasındaki e, çizgi nedir gibi e, düşünceler e, izleyicilere e, yansıtılıyor. E, bu filmde de e, özellikle bir sahne var. E, lise arkadaşlarının e, mezuniyet anısına toplanması. O, orada da böyle yaşam bir film şeridi gibi geçiyor ve e, her şeyin bir döngü olduğu, yaşamın e, çok e, hızlı geçtiği ve e, pek de yaşanmaya değer olmadığı e, gibi hisler uyandırılıyor. Ve aslında burada e, anlamsızlık e, ya da nihilizm estetize ediliyor. Tabii burada çok e, ana hatlarıyla e, değiniyorum. E, herhalde yazılı metinde daha iyi anlaşılacaktır. E, en kısa biçimiyle e, bu şekilde ifade edebiliyorum. E, diğer hocamıza zaman kalması için e, bu kadarla yetiniyorum. Teşekkür ediyorum.
Tamam, biz teşekkür ederiz e, Sayın Hocam. E, son